Mesaj gayet açık ve net.
Bu seccadeye ayakkabılarla basmak için değil ha. on beş Mayıs'ta inşallah şükür namazını bu seccadede kılabiliriz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
on beş Mayıs günü, seçimin ertesi gün, şükür namazı için Ayasofya'da kılalım namazımızı. Ve dünyaya da bir mesaj verelim. Mesajımız da şu olsun. Artık hiçbir şey istediğiniz gibi olmayacak. Geliyoruz. Türkiye dünya lideri olacak arkadaşlar. İçimizdeki Amerika seviciler zaten ne yaparlar bilemem. Amerika'ya mı giderler, Avrupa'ya mı giderler? Onların bileceği iş.